Merhabalar herkese. Güneydoğu Topraksız Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Dördüncü haftamıza girdik. Durumu sizlerle paylaşayım. Icebergler şöyle artık göbekleşme başladı. Hemen hemen hepsi göbek doldurmaya girdi. 2 gündür burada hava kapalı. İyi bir yağış oldu. 2 gündür seraya da gelmiyordum. Bugün de yani dün içerisi bildiğim kadarıyla 14 derece iken şu an 28-29 derece. O yüzden biraz tavanda hafif nem oluşmuş. Icebergler güzel gelişiyor. Her zamanki gibi. EC değerimizi de kontrol altına almıştık. Önceki yanıklar, sararmalar geçiyor artık. Onu da zaten videodan önceki videoları izleyip karşılaştırabilirsiniz. Kıvırcıkları da göstereyim. Bunlar da arkadaşlar biberlerim. Göstermiştim önceki videoda. Çiçek döküp biber oluşumuna kadar girdiler. Şöyle o kameraya odaklayabilirsem. Şu an üzerinde bir tane biber var. Onlara bir kenarlarından süngerle gövdeyi sıkıştırma yapacağım. Onu da zamanla ben de merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Boru kültüründe, boru sisteminde nasıl gelişecek. Arkadaşlar şu an bunları sizin için koymuştum. pH'ımız EC'miz 1.3, pH'ımız 7.1. Bir pH ayarlaması yapacağım. Bunu 6.5'a çekeceğim. Ama gelişim güzel. Şöyle kıvırcıklardan göstereyim. Çıkartabilir miyim? Yok. Artık borulardan çıkmayacak düzeye gelmişler. Bayağı kökleri var artık. Gelişim güzel. Tahminimce yani 3 haftaya hasat gibi duruyorlar. Yedikuleler de bayağı güzel gelişti. Yani kıvırcığa nazaran bunları kıvırcıklardan bir hafta sonra ektim. Şimdi bu çıkacak mı? Şöyle zorlarsak aynen çıkarttık. Kökler gayet beyaz. Gelişim güzel. Sürekli buradan göbek oluşumu mevcut. Yani istediğimiz düzeyde her şey ilerliyor.
Şimdi en son geçen hafta bir ilaçlama yapmıştık. İlaçlamalar da bitti. Şu an ilaç atmaya da gerek duymuyorum. Çünkü gayet sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Şöyle geniş olarak yakınlardan size göstereyim. Mesela şöyle fideden kaynaklı sorunlar var. Yani bu aldığımda tutmayan ilk günden beri bu şekilde gelişmiyor ama ben merak ediyorum nasıl bir şey olacak, neye benzeyecek diye. Keza burada da yani yaklaşık 2000-2500 tane içinde bir 10 tane bu şekilde çıktı. Onlar da merak ediyorum. Yani bunun büyümüş hali şu şekilde. Yani artık neden dolayı oldu ben de bilmiyorum. Büyük ihtimal fide menşeinden kaynaklı. Yoksa şu ikisi arasındaki farkı şekil bazında ayırt edebilirsiniz. Onun haricinde bir problem yok. Her şey güzel çok şükür. Bana bu aralar en çok sorulan soruları burada cevaplayayım. Özellikle pH ayarlama konusunda çok soru geliyor arkadaşlar. pH'im çok artıyor diye sorular geliyor. Arkadaşlar şimdi mesela geçen gün ben de baktığımda şu pH metre ADWA markalı ölçüm yaptığımda 7.4 7.5 falan çıkıyordu. Yani dedim bir kalibrasyon yapayım. Kalibrasyon yapınca kalibreden düştüğünün farkına vardım. Yaklaşık 0.5 pH'i yüksek gösteriyordu. Kalibrasyon yaptıktan sonra da orijinal bir şekilde kendi değerini göstermeye başladı. Şunlar da şöyle göstereyim size. Bunlar da aldığım zaman içindeki stok solüsyonlardı. Kalibrasyon için bu pH 7. Bu da 4.1. pH ölçümünde kullanacağınız cihaz biraz önemli. Çünkü pH bizim için çok önemli bir durum. EC metrede ise kalibre bir kez yaptıktan sonra bir daha problem olmuyor diye biliyorum. Yani ekstrem şartlar haricinde problem olmuyor. Lütfen pH metrelerinizi kalibre edin. Ona göre pH dengesi yapın. Çünkü pH dereceniz normal iken az veya fazla göstermesi sizi yanıltacak. Ona göre siz de örnek vereyim. Yüksek gösteriyorsa daha fazla düşüreceksiniz. Bu da bitkiye daha zarar verecek.
Mesela şurada şunu da söyleyeyim. Mesela şurada bir yatma gibi mevcut. Yatma değil de yaprak gelişimi o şekilde teşekkül etmiş. Mesela bazı arkadaşlar Facebook'ta yorum yapmışlardı. Bitkilerin ölüyor, haberin yok dercesine. Arkadaşlar bunlar iceberg olduğu için ilk başta şöyle çanak yapraklarını açacak, ortadan göbek oluşturacak. Bilmeyenler için söylüyorum. Demek istediğim hemen hemen şu şekilde. Şu yan yaprakları açılıp ortadan göbek bir şekilde çıkacak. O yüzden salaş duruyorlar şu an icebergler. Yani bu bir deneme serası arkadaşlar. Normalde bir topraksız tarım marul serasına tek gübre tankına veya tek su deposuna 3 çeşit marul ekilmesi pek önerilmez. Siz de biliyorsunuz ki bu serayı yeni kurduk. Şu an ilk hasat olacak. Deneme yapıyoruz. Deneme yanılma yöntemiyle gidiyoruz. Pazarı en iyi olan, üretimi en kolay olan, hasata çabuk gelen bu bilgileri de sizle paylaşıyoruz. Yani elimden geldiğince birçok şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bugün ekstra olarak da size şey de söyleyeceğim arkadaşlar. Hangi ilaçları kullandığımı. Şöyle gideyim. Arkadaşlar bu Signum. Gene bunu ben Şanlıurfa'da bulamamıştım. Yaklaşık bir 15-20 yere baktım. Bizim Murat abi sağ olsun Giresun'dan kendisi bana gönderdi. Çok rica ettim. Allah razı olsun. Bayağı hazır gibi yetiştirdi. Çünkü nem olunca bitkilerde beyaz çürüklük oluyor. Yani çok bir aşırı zararı yok ama olmamasını istiyoruz. Bunu kullanıyoruz. Üzerinde zaten gramajları vesaire yazıyor. Bu da Orvego Midilio için. Çok şükür daha bize bir problem olmadı ama çünkü bir kez olduktan sonrası toparlaması zor oluyor. Zararı fazla oluyor. Biz de onlar olmasın diye öncesinden bir ilaçlama yapıyoruz. Şimdiye kadar sadece 4 haftada 2 kez ilaçlama yaptım. Onun haricinde yapmadım. Şu anlık ilaçlama da yapmayı düşünmüyorum. Problem yok. Şu an elimde solucan gübresi var. Sıvı solucan gübresi var. Şuradaki de deniz yosunu, sıvı deniz yosunu. Onlardan var ama şu an koymayacağım sisteme. Çünkü hava çok dengesiz gidiyor. Bir açıyor, bir kapatıyor. Ya, ona göre de ben gübrelemeyi yapıyorum. Bitki strese girmesin diye. 2 gündür hava soğuk diye sistemi 2 saatte 1'e çektim. Yani 13-14 dereceye kadar. Dün her taraf kapalıyken bugün 4 tarafı da şu an açık.
Allah'a çok şükür. Her şey güzel gidiyor arkadaşlar. Elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Takıldığınız noktaları sizinle paylaşıyorum. Şu anlık böyle. Yine ekstra sorularınız olursa, takıldığınız sorular olursa. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. pH sorunu dedim az önce. O sorunda yaşayanların geneli marka vermeyeceğim. Belli bir internet sayfasından gübre alanlar. Çünkü hepsine sorduğum soru aynı. Gübreyi şuradan mı alıyorsunuz? Hepsi evet diyor. Bu tarz sorun yaşayan olan varsa bana Face'ten ya da Instagram'dan mesaj atabilir. Eğer ki siz de yaşıyorsanızsa demek ki alınan yerde bir problem var. Ona göre de bir çözüm, bir problem varsa görüşülür, halledilir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. 5. haftada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle.